Hepinize merhaba arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi Scary Teacher'ın devamını çek çekiyorum. Ve bugünkü bölümümüzde sizinle öğretmenin televizyonunu parçalayacağız. Çok zevkli geçecek, bunu söyleyebilirim. Hem, tamam oldu. Ara sıra telefon donuyor, alışırız. Bekliyoruz arkadaşlar. Yüklendi. Tamam ya. Yanlış. Sen şöyle gel dostum. Tamam. Oyun kontrolü sağ aşağıda olduğu için bize kar edecekti o şey, rahatsız edecekti. Tamam, şimdi öğretmen televizyon odasında, salonda daha doğrusu. Televizyonu izliyor. Tabi şimdi biz de depoya gidip çekici alacağız. Bu arada size tavsiyem, oyuna yeni başlayanlar için bir şey ar- ararken her zaman depoya bakın. Orada aradığınızı genellikle buluyorsunuz. Tamam, şimdi bakalım sol üstte kadını izliyoruz, ne yapıyor? O ikinci kata çıkıyor, süper. İşimizi daha kolay bir şekilde halledeceğiz gibi duruyor. Şimdi kıralım camı veya o açılabiliyormuş. Ey fare kapanı, tüh ya. Tabi arkadaşlar bu oyunda kapanlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü enerjinizi tüketiyor. Sonraki oyunlar için zor olacak. Tamam ve bekliyoruz. Tamam. Biraz sokağa çıktık ama olsun. Bu oyunda bu arada arkadaşlar denedim başkalarının evine girmeye veya sokağa gezmeye fazla olmuyor. Şimdi vay be. Gördüğünüz gibi başkasının evine girdik. O derece bir oyun yani. Tam televizyonunu gördü ve kızdı da. Görev başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Daha geç, tamam. Ve arkadaşlar bir oyun daha oynayabiliriz sizinle. Videoyu çok kısa olacak. İşte şu reklamlar çıkmasa. Tamam. Şimdiki görevimizde arkadaşlar kediyi kaçıracağız. O pardon. Ben bu bölümlere geçtiğim için şey ezbere konuştum. Giysisini mahvedeceğiz kadının.
Ve bu sefer de başlıyoruz. Giysisini kesmemiz için bize tek gerekli olan şey makas. Makası da depodan bulabiliriz. Dediğim gibi depoya gidebilirsiniz. Çünkü her şey orada var. Bazen enerji içeceği bile çıkıyor. Ve şöyle makasımızı alıyoruz. Tabi oyuna yeni başladığınızda kontroller biraz zor geliyor. O yüzden biraz pratik yapmanız gerekecek. Ben de ilk başta çok zorlanmıştım. Çok kızmıştım. Hatta oyuna küfür edesim bile gelmişti o biçim arkadaşlar. Var. Bu arada burada zile basıp hocayı trolleyebiliyoruz. Bu oyunun güzel bir yönü de bu. Biz de merdivenden çıkıyoruz ikinci kata. Tüh ya. Camların hepsi de tahtalı, çekiç lazım olacak. Bazen çok değişik bir oyun. Bazen çekiçle kırmamız lazım. Bazen tahta olmuyor. Rahatlayın. Girebiliyoruz. Bunu hesaba katmamıştım. Neyse sıkıntı yok ya. Ay şimdi bekledik çünkü kadın dışarı çıkmıştı bir ara. Şimdi tamam toplandı, güzel. İşte şu merdivenden çıkmak çok sinir bozucu. Durmadan düşüyorsun. Bir de üç yüz altmış derece dönmek var ya bu oyunda. Biraz sıkıntılı ama alışınca oluyor. Tamam, nihayet oldu. Tam tahtalar indi. E şimdi acele etmiyorum arkadaşlar. Çünkü kadın ikinci katta dolaştığı için bizi görme olasılığı var. Çok acayip. Bu arada oyunda mı bug var? Ne yapıyor bu öğretmen? Çok manyak bir öğretmen bu arada. Söylemeden geçemeyeceğim. Yalnız şu hatta makas bir ara yere düşürdüm sandım, güzel. Ah, kapan da var. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi zıplamak lazım. İşte bazen sinir bozucu olabiliyor. Tabii şöyle duvar tarafına dönmek daha mantıklı. Çünkü pencereden izlersen seni görebilir, sonra seni ko- kovalamaya çalışacak ve biraz da sıkıntı olacak.
Aferin. İşte şu kapanlara dikkat etmemiz lazım. Tam birinci kata indi. Biz de şimdi giysisini arayacağız. Giy İşte öyle büyük ev ki her sefer bir türlü ezberleyemedim bu odaları dostum. Her seferinde başka bir eve giriyormuş gibi oluyorsun. Güzel bir oyun. Burası banyo. Tam ne güzel size de odaları gezdirmiş oluyorum. Bak enerjim de tükeniyor. Yine banyoya geldik ama başka banyo da olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi enerjimiz tükendi. Bekleyeceğiz, yapılacak bir şey yok. Şimdi şu oda neredeydi bilemiyorum. Burası da müzik odası, size göstermiş olayım. Acaba burası mıydı? Aa, burası değilmiş. Bu oyun biraz zaman alıyor maalesef. Yoksa burası mıydı? Burası da değildi eminim. Tam kapıları kapatıyoruz ki de bizi göremesin. Şu an öğretmeni izliyoruz. Şimdi nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten de karmaşa bir oyun. Ve bu arada enerjimiz de fullenmiş. Nasıl oldu ben de anlamadım. Umarım birinci kata iner de rahatlayın giysisini kesebiliriz.
Gerçekten de değişik bir oda. Değişik bir hoca, odaları kendisi de geziyor. Sanki bizim burada olduğumuzu bilmi, biliyormuş gibi. Kapıyı kapatıyoruz. Kapıların açık durması iyi fikir değil. Evet, evet. İnanın ben de beklemekten sıkıldım. Tam nihayet aşağı indiğine göre şu giysiyi aramaya devam edebiliriz. Bu arada biraz uzun gitti bu görev, kusura bakmayın dostlar. Ama en kısa sürede bulacağız. Oyunu ben de yeni oynamaya başladığım için ben de yeni yeni öğreniyorum. Ama alışınca daha kolay olacak. Buna eminim. Acaba burası mıydı? Tamam, burasıymış. Hemen makasımızı alıyoruz, kesiyoruz. Ve derhal kaçmamız lazım. Bizi görmeden, çaktırmadan bir yere kaçmalıyız. Ha, şurada şu pencereyi açalım. Zıplamamız lazım. Tamam. Artık burada bekleyebiliriz. O enerji içeceği süper. Enerjimiz böylece belli bir seviye fullenmiş oldu. Tamam, giysi odasına girdi. Ve işte bu kadar. Görev başarıyla tamamlanmıştır arkadaşlar. Güzel bir oyun, dediğim gibi odaları da gezdirmiş oldum size. Ve bugünkü videomuzdan bu kadar. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Videoma da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.